Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam.
Tanıyabilir miyiz?
Vallahi adımız Gökhan.
Soy isim?
Yıllardan beri bu işin içindeyiz.
Soyadımız nedir?
Şenyürek.
Gökhan Şenyürek.
Şenyürek.
Kaç yaşındasın Gökhan abi?
44.
44.
Evet.
Kaç yılından beri bu sektördesin?
Vallahi 10 yaşından beri bu işin içindeyim.
Simit de satıyorsun değil mi?
Simit de satıyorum.
Öyle mi? Kaç?
Lakabı Simitçi Kralı.
Simitçiler kralı diyorsun yani.
Hı hı, lakabım öyle.
Aslen nereliyiz?
Dereköy.
Aa, Dereköylü. Maşallah. Peki 10 yaşında sizlere kim vesile oldu böyle?
Vallahi hem okula gidiyorduk hem simit satıyorduk. Boya yapıyorduk bir şeyler.
Emekli olabildin mi? Sigortanı ödeyebildin mi?
Şu anda bekliyoruz. Sonucu bekliyoruz.
Bu satmış olduğun simitlerden ödüyorsun değil mi?
Aynen.
Hani şey olarak, sigorta olarak.
Aynen aynen. Aynen.
İlk kaç yılında başladın?
Şey mi, sektör ama?
Evet.
95'te falan.
Atom mu deniliyor buna?
Aynen.
Neden yapılıyor?
Yumurtanın beyazı şeker. Yumurtanın beyazı şeker.
Değil mi?
Aynen.
Satılıyor değil mi?
Oluyor.
Özellikle de Ramazan ayının vazgeçilmez lezzetleri.
Sade Ramazan'da bir ay.
Sadece bir ay bu fırsatı da değerlendirsinler diyorsun yani.
Ondan. Aynen. Aynen.
Abim hayırlı işler olsun diyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bereketli kazançlar.
Atım atım.
Evet, burası Ünye. Görüşmek üzere.